Hani bayan mehteran takımı. Bakalım daha bizi neler bekliyor? Program başlıyor.
Haydi. Ya Allah!
Evet sevgili arkadaşlar, Safranbolu'da yollarımız devam ediyor. Burada şey duyduk ki mehter takımı varmış. Evet, doğru duyduk ve yanımızda Dilek Hanım. Ee, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi e, mehteran başı ne dememiz lazım şimdi size ben?
Bizim e, şu anda beni ana mehteran başı olarak çağırıyorlar.
Ana, ana mehteran başı.
Ana mehteran başı.
Evet. Peki, e, hoş geldiniz öncelikle bizim programımıza.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
E, sizi tanımak istiyoruz lütfen.
Tabii ki.
Kendinizi anlatın.
Tabii ki benim ismim Dilek Göktürk Keri. Yardımcı do- doçent e, olarak Karabük Üniversitesi Safranbolu Fethi Noker Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Müzik Bölümü Başkanıyım. Ee, Kerry, evet.
Bir dakika, Kerry demişsiniz. Eşiniz?
Eşim Amerikalı.
Aa, okey.
Eşim Amerikalı.
Oh, tamam, bir yabancı daha var buralarda.
Evet.
Ne kadar güzel.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi güzel ekipten biraz bahsedin.
Evet.
Nereden geldi bu fikirler?
Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Burhanettin Uysal tarafından ortaya atılan bir fikir. Kendileri bana böyle bir fikri olduğunu ve bana yap, yapıp yapamayacağımı sorduğunda tabii ki dedim elbette çok çok hoş bir fikir açıkçası.
Değişik olur tabii.
Çünkü biliyorsunuz böyle işte mehter dediğiniz zaman iri yarı, işte palı bıyıklı erkekler var. <laughs> Yüzyıllar öncesinden gelen bir şey, Selçuklulardan hatta.
En eski zaten e, askerlerin, e, the oldest military band, siz onu çevirin.
Kesinlikle, kesinlikle.
En eski e, asker.
En eski askeri bando.
Evet, doğrudur.
Dünyanın en eski askeri bandosu.
Hı-hı.
En eski askeri bandosunun e, şu görmüş olduğunuz üstündeki kıyafetler orijinal kıyafet.
Evet, evet.
E, bunları bir bayan üstünde görmek e, çok değişik, çok farklı.
Değişik. Ama yakıştı yani, ne diyebilirim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ne güzel.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi tabii bu biraz önce söylediğiniz gibi böyle erkekler Osmanlı böyle, ben çok etkilendim mesela mehter takımlardan.
Evet. Evet, evet.
Şimdi e, bayanlar mesela siz sahneye çıktığınızda veyahut da bir e, şenlik veyahut da bir show yaptığınızda nasıl bir tepki alıyorsunuz insanlardan?
Hı hı. Hı hı. Evet. Şöyle söyleyeyim, ilk e, gösterimizi sekiz Mart iki bin on Kadınlar Günü'nde yapmıştık ve Karabük'te yürüyüş yaptık. Tabii çok e, karışık tepkiler aldık.
Hı hı.
E, ama şöyle söyleyeyim, çoğunluğu çok çok beğendi. Özellikle kadınlar inanılmaz olumlu tepki veriyorlar böyle bir şeye.
Güzel.
Ya Allah!
Mehter vuruyor tarihi aksetmede yadı. Andık yine Fatih'le Süleyman'ı Murad'ı. Andık yine Fatih'le Süleyman'ı Murad'ı.
Şimdi bir de e, ben de fark ettim tabii, biz Düzce'de, Bursa'da da e, mehter takımları gördük.
Evet. Evet.
Sazlar da biraz farklı tabii. Sizin de orada bir e, Ramazan davulu var değil mi?
Evet, evet, evet.
Doğru, do, doğru. Trompetlerinizi aldık.
Hı hı.
Biraz farklı sazlardı. Bu e, bu sebebi e, kendinizi bir şeye katlamak için yoksa herhangi bir şey var mı?
Evet. Hı hı. Yo, çalıştırıcı hocalarım Bülent Bey ve Özkan Bey e, kendileri zaten burada Karabük'teki Mehter takımında şu anda icra etmekteler. E, sazlarını trompetçi ve e, zurnazen olarak. E, geldikleri zaman e, böyle bir dizilişin olduğunu, böyle bir şekilde çalışmamız gerektiğini söylediler. Biz de kabul ettik. Bizim aslında yapmaya çalıştığımız otantik, elimizden geldiği kadar otantik yapmak her şeyi.
Ne güzel. Evet.
Olduğu gibi sergilemek. E, popülist bir anlayışımız yok. Onu söyleyeyim. Sadece elimizden geldiği kadar geçmişimizi, kültürümüzü e, gelecek nesillere e, bu şekilde aktarmaya gayret ediyoruz.
Vallahi farklı bir renkle e, yaşatmaya çalışıyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok güzel. Güzel ekiple.
Çok sağ olun.
Yolunuz açık olsun. Çok teşekkür ederim.
Çok, ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bizim yollarımız devam arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, Safranbolu'da yollarımız devam. Evet, gördüğünüz gibi havalar biraz şöyle böyle. O yüzden biz içeri kaçacağız. Güzel bir eski konağa geldik. Çiçekler Evi. İçeride bize Gülcan Hanım bekliyor. Bağlama çalıyor. Tabii öğretmenlik yapıyor ve beraber güzel türküler dinleyeceğiz. Ve ben de çalacağım. Evet sevgili arkadaşlar, Safranbolu'da yollarımız devam. Şimdi çok güzel çiçek, değil mi?
Çiçekler Evi.
Çiçekler Evi.
Evet.
Güzel bir konaktayız. Yanımızda bir çok tatlı bir bağlama sanatçısı var.
Teşekkür ederim.
Ee, Gülcan.
Hacı Süleymanoğlu.
Ben söyleyecektim ama siz araya girdiniz. <laughs> Toparlıyorum. Hacı Süleymanoğlu. Uzun değil mi?
Evet, Hacı Süleymanoğlu uzun biraz.
Gülcan Hanım, bu güzel müziklere gir- girmeden önce siz kendi kendinizi tanıtın lütfen.
Evet. Karabük Üniversitesi Fethi Toker Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Müzik Bölümünde öğretim görevlisiyim. Türk Halk Müziği Ana Sanat Dalı'ndan İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun oldum. Devlet Konservatuvarı'ndan.
Çok güzel.
Ee, Karabük'te yaşamaktayım. Safranbolu türkülerini, Safranbolu kültürünü yaşatmak e, üzere, canlı tutmak üzere çalışmalar yapmaktayız.
Çok güzel. Ne güzel. Ee, o zaman bu güzel sohbetler devam etmeden şöyle güzel bir yöresel türküle girelim.
Evet, bir Safranbolu türküsüyle evet başlayabiliriz.
Değil mi? Ne çalalım?
Gayadan iner akrap.
Gaya'dan.
Evet, aslında kaya ama yöresel söylemiyle, yöresel ağızla gayadan iner akrap.
Gaya'dan. Ha, okey.
Bu da aslında akrap da akrep. Gene yöresel söylemle akrep.
Akrep. Bizim bildiğimiz akrep.
Evet, bildiğimiz akrep.
Ha, ilginç.
Aha.
Bak bu şivelerde her yerde mesela e, Konya'da Gonya derler.
Evet. Evet, gezdim Garaman'ı, gördüm Gonya'yı.
Mesela. Haydi bakayım şarkılar olsun.
<laughs> Hadi olsun. Gayadan iner akrap, aman ağzında yeşil yaprak vay. Aman ağzında yeşil yaprak vay. Gel Beraber gezelim, aman sonumuz kara toprak vay. Aman sonumuz kara toprak vay. Odalara hanım gelin odalara vay. Şimdi de rağbet modalara vay. Ellere hanım gelin ellere vay. Şimdi de rağbet güzellere vay.
Sesiniz çok güzel maşallah.
Teşekkürler.
Bir de güzel çalıyorsunuz. Çok fazla görmüyoruz. Esasında e, bayağı bayanlar çalıyor bağlama değil mi?
Bağlamayı e, çalan çok fazla kişi e, yok aslında.
Hmm.
Yani heves edip de başlayan var ama belli bir noktada bırakabiliyorlar çoğunlukla.
Hı hı hı. Yörenizde, yöresel parçalarınızda genelde nasıl icra ediyorsunuz? Ağırlık bağlama mı yoksa?
Evet, ağırlık sazımız yöre türkülerimizde bağlama.
Hı hı. Sizin Safranbolu şey.
Hı hı, burada Safranbolu'da. Ee, en çok tabii ki tüm Türkiye'de yaygın olduğu gibi bağlama temel sazımız burada da yöremizde de.
Çok güzel.
Kabak kemane kullanılıyor gene. Zilli maşa, hı hı, parmak zillerimiz var.
Zilli maşa var.
E, def kullanılıyor ritim saz olarak. Bu gibi sazlarla utla da zaman zaman eşlik ediyoruz ama aslında tabii ki yöre türkülerinde olmayan bir saz.
Şimdi çok güzel böyle hareketli bir parçayla girdik. Ee, ama tabii hepsi böyle değil tabii. Ee, parçalarınız.
Evet. Zaten Safranbolu türkülerinin geneli aslında e, ağır ritimli, ağır karakterli türkülerdir. Çok fazla hareketli türkülerimiz yok aslında.
Hı hı. O zaman şundan bir tane örnek alalım.
Evet.
Ne çalalım?
Türkmen kızı diyelim.
Türkmen
Türkmen kızı.
kızı esasında ama kızı dersiniz.
Evet, kızı. Evet, burada yöre ağzıyla Türkmen kızı.
Evet. Türkmen kızı. Yöresel ağızla söyleyecek misiniz peki?
Evet, mümkün olduğunca yörenin lezzetini vermeye çalışacağız.
Ne güzel.
Hı hı.
Tamam, hay hay.
Aman Türkmen kızı, Türkmen de kızı. Aman Türkmen kızı, Türkmen de kızı. Aman sen allar giy, ben kırmızı. Aman sen allar giy, ben kırmızı. Aman yüreğime girdi de Sızı, aman yüreğime girdi de sızı. Aman un eyle kızım, hamur hamur yoğur. Var git evde efendini doyur. Aman un ele kızım, hamur hamur yoğur. Var git evde kocan geli doyur.
Şimdi bu Türkmen kızı. Çok güzel ritimler bu dokuz sekizlik. Ben her zaman e, şaşırıyorum.
Evet.
Hatta yavaş yavaş alışıyorum bu ritimlere. Aksak ritimler çok güzel.
Yöremizde dokuz sekizlik aksak ritimler e, çoğunlukla kullanılmakta. Bu söylediğimiz Türkmen Kızı e, türküsü de e, Safranbolu'da yaşamış Türkmenlerin etkisi altında zaten söylenmiş, Türkmenler yaşamış ve böylelikle yakılmış, ortaya çıkılmış, çıkmış bir türkü.
Evet. Sizin genel kültürünüzün ağırlık bu dokuz sekizlik mi?
Evet. Evet, Safranbolu türkülerinde genellikle dokuz sekizlik aksak ritimler ön plandadır.
Hı hı. Ee, o zaman bir ne çalalım? dokuz sekizlik mi olacak yoksa düz var mı sizin düz ritimler?
Ee, tabii düz ritimlerimiz de var. Ee, mesela şimdi çalacağım Havaş Bülbül Olacak adlı. Ee, evet, Havaş e, Safranbolu'daki e, gene eskiden yaşamış e, bir hafif meşref diyoruz biz.
Havaş Bülbül.
E, hafif meşref bir hanımın ismi.
Meşref. Şimdi açıklamak lazım. Tabii herkes an herkes anlıyor.
<laughs> E, Hafif meşref dediğimizde tabii ki herkese mavi boncuk dağıtan, birazcık daha karakter olarak hafif hareketler sergileyen diyebiliriz.
Ben anlamıyorum. Ben yabancı. Hay hay.
Burada da Havaş denilen kişi o e, bayanın ismi Havaş.
Havaş Bülbül.
Evet, Havaş bülbül olacak, gül dalına konacak.
Bülbül. Çok güzel. Hadi bakayım.
Havaş bülbül olacak, yar yandım aman aman aman. Gül dalına konacak, havaşım aman aman, yanıyorum inan. Gül dalına konacak, havaşım çerkez, çerkez yanıyor herkes.
Güzel çalışmalar içerisinde eğitim de veriyorsunuz.
Evet.
Bu güzel kültürü yaşatıyorsunuz. Akademik desteklerle bu bir sürü kaybolan parçalar var. Yani kaybol, unutulmuş parçalar var. Şimdi işte e, değme, ne diyorsunuz?
Derleme mi?
Derleme yapılıyor. İşte bu araştırmalar yapılıyor. En azından şimdi akademi desteğiyle notalar alınıyor.
Kesinlikle.
Bu parçalar artık bu noktadan sonra inşallah kaybolmaz.
Evet. İnşallah.
Sizin gibi böyle değerli sanatçılar, hocalar sayesinde bunlar e, ilerideki jenerasyonlar takip ederler.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Güzel müzikleriniz, güzel bilgileriniz için. Ve um, ben şimdi Safranbolu'da biraz gezeceğim. Güzel yerlerinizi. Beni uğurlamak için şöyle hareketli bir şey çalsak ne, ne yapalım?
Hareketli bir türkü. E, Dürüye'min güğümleri galaylı diyelim. E, Türkiye'nin hemen her yöresinde bilinen, sevilen bir türküdür aynı zamanda. Güzel bir Safranbolu türkümüzdür.
Hay hay.
Hareketli.
Tamam.
Dürüyemin güğümleri kalaylı, ah kalaylı. Dürüyemin güğümleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri halaylı, halaylı aman aman.
Çok güzel.
Fistan giymiş etekleri halaylı, halaylı aman aman. Dürüyemi aldatması kolaylı, ah kolaylı. Dürüyemi aldatması kolaylı, ah kolaylı. Ah alırım dedin de aldattın beni, aldattın beni aman. On telli sazından oynattın beni, oynattın beni aman.
Evet sevgili arkadaşlar. Safranbolu'da gece oldu. Urfa'da sıra gecesi. Çankırı Çerkeş'te sıra yemeği. Burada muhabbet geceler oluyor. Tabii muhabbet edeceğiz ve müzik de çalacağız. Haydi hep beraber.
Evet sevgili arkadaşlar, Safranbolu'da yollarımız devam. Abiler, ekiplerin yanına geldik.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Ee, Erbil abi sizden de başlayalım.
Evet.
Önce ekip olarak e, bizim programımıza hoş geldiniz ve teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir renk attınız arkadaşlar, kırmadınız. Abi sizden başlayalım.
Ee, şimdi e, ben e, Erbil Ünal, resim öğretmeniyim.
Tanıyalım size.
E, yörede amatör olarak da halk müziğinden uğraşıyorum. Dernek kurduk. E, bu derneğimizde de yöre kültürünün e, yaşatmak adına arkadaşlarımızla beraber hafta sonları e, bu muhabbet gecelerini e, muhabbet gecelerini yapıyoruz.
Muhabbet geceleri değil mi?
E, bunu da bir tüzel kişilikte Safranbolu Halk Kültürü Derneği'nde bir araya getirdik. E, bir araya gelen arkadaşların arasında e, akademisyen, müzik öğretmeni ve e, yöredeki alaylı dediğimiz insanlar var. Bunun adına da mektepli ve alaylı buluşması diyebiliriz.
Hı.
E, böyle güzel bir arkadaş birlikteliği yaşıyoruz. E, e, sizleri de bu arkadaş birlikteliğinin içine kattığımız için çok mutluyuz.
Hay hay. Biz de şimdi muhabbet geceler, muhabbet çok çok muhabbet ederiz ama biraz da müzik yapalım mı?
Evet. Yapalım bakalım.
Tamam, bir tane çalalım o zaman hep beraber.
Haydi bakalım. Hadi hep beraber.
Ne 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 olsun?
Ee, Çıtırdağ'da bir e, Seymen türkümüz var.
Seymen. Ha, burada Seymenler var.
Evet. Evet, Seymen kültürü var.
Ankara gibi.
Evet, evet, tabii tabii. Aynı kültür zaten. E, Türkmen kültürü.
O zaman
Çıtırdağda baskın geliye, aman çıtırdağda baskın geliye, aman baskın değil dostum geliye, aman baskın değil dostum geliye, haydinde kaygısız ağlar.
Hoy deyiver saygısız evlat, hop deyiver ata binesin geldi. Haydin de yarı göresin geldi.
Çok güzel harmonic scale. Maşallah. Tabii şimdi e, yöresel türküleriniz hep ağır gitmiyor herhalde.
Evet.
Bu e, dokuz sekizlik değil mi? Biraz dediğiniz gibi zeybek.
E, Zeybek tavırlı, e, genelde dokuz sekizlik e, türküler.
Hı hı hı.
E, hareketli türkülerimiz de var. İki dörtlük bir türkümüz var. İlik düştü yakamdan diye. E, onu da yapalım isterseniz. E, onun ritmine de bir bakalım.
Ha o zaman sıcakken onu, he, ondan sonra muhabbetlerimiz devam etsin.
Evet. Devam etsin. <laughs>
Eyvallah.
İlik düştü yakamdan, aman kız geliver arkamdan. Aman kız geliver arkamdan. Böyle sevdalık olmaz, aman iste beni bu anda. Aman iste beni bu anda. Odalara hanım gelin odalara vay. Şimdi de rağbet modalara vay. Ellere hanım gelin ellere vay. Şimdi de rağbet güzellere vay.
Ne güzel ya. Tam yerinde duruyoruz değil mi?
Güzel oluyor değil mi? E, bu arada ben de sizi tebrik ediyorum. E, harika eşlik ediyorsunuz.
Estağfurullah.
E,
Abi şimdi e, ayıp olmasa tabii biraz geziyoruz yani.
ha?
Ufak şeyler öğreniyoruz <laughs> yörelerde.
E, bu öğrenmenin ötesinde canım.
Sağ ol canım.
Yani.
Şimdi e, tabii sizin ekiplerinizi e, şöyle güzel ekiplerde Urfa'da sıra gecesini gördük.
Hı hı.
Çerkez'de e, sıra yemeğe de.
Hı hı.
Farklı e, orada mesela hem sohbet oluyor. Tabii sohbet, muhabbet geceleri, müzik oluyor. Sizin yani bu kültürden biraz bahseder misin?
Şimdi ben şöyle şöyle anlatayım ben size. Ee, Anadolu'da e, genelde hemen hemen aynı e, türevli e, örf adet gelenekler devam eder.
Hı hı hı.
Sadece isimleri biraz birbirinden farklıdır.
Hay hay.
İşte bazı yerde sıra gecesi, bazı yerde oturak alemi, bazı yerde oturma. E, e, tabii e, bizim burada muhabbet gecesi e, olarak isimlendirilir.
Van'da mesela. Evet.
Bizim burada da e, bu muhabbet geceleri e, ağırlıkta sohbet tarafı olan e, Çalıp söyleyen kişiler de varsa onlar da çalmak söylemek suretiyle o muhabbet gecelerine katkı yaparlar.
Hı hı hı. Şimdi bir de e, oyun, yani tabii oyunlarınız da var.
Evet, e, oyunlarımız var. Yöremizi şöyle düşünmek lazım. Türkler ilk önce Anadolu'ya geliyorlar, e, kırsala yerleşiyorlar. Daha sonra büyük yerleşim yerlerinde, şehir dediğimiz yerlerde şehirli Türkmen kültürünü oluşturuyorlar.
Hı hı hı.
E, Safranbolu'da bu şehirli Türkmen kültürüne en güzel örnek olan yerlerden bir tanesidir. E, bayanlarımızın üzerinde e, Anadolu'da genel anlamda bindal, bindallı denilen e, ama Safranbolu'da tefebaş dediğimiz e, bir kıyafet var. Hemen hemen aynı e, şeydedir.
Çok güzel. O zaman hem kıyafetleri görelim hem de oyunları görelim.
E, evet, oyunları görelim.
Yeşil ipek bükene sılam of, yâre dizlik dikene. Yeşil ipek bükene sılam of, yâre dizlik dikene. Mevlam da sabırlar versin sılam of, gizli sevda çekene. Mevlam da sabırlar versin sılam of, gizli sevda çekene. Elinde Şam'da bakıyor camdan, geçiyor yolda zarifte hanım. Elinde Şam'da bakıyor camdan, geçiyor yolda zarifte hanım.
Bu noktada ben size hep beraber bütün ekiple teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz efendim bir de şöyle diyelim, biz sizi çok sevdik.
Es
Ee, bizim muhabbet gecelerinde e, her zaman e, biz genellikle batı çalgılarını kullanmıyoruz tabii muhabbetlerimizde.
Eyvallah, eyvallah. İyi muhabbet ettik ama değil mi? <laughs>
E, bu, bu vesileyle de e, evet ilk defa oluyor.
İlk defa. Ne güzel.
<laughs>
Her zamanın ilk defa bir şey olması lazım değil mi?
Evet, evet, evet.
O zaman sizin yolunuz açık olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Aranıza, al, aranıza aldık için çok keyif aldım.
Biz teşekkür ediyoruz. Ne demek, ne demek, ne demek.
Ben Safranbolu'da yollarım devam. Hadi hep beraber ne çalalım?
Ee, şimdi bayanlarımızın oynadığı Yeşil İpek bir kere diye bir türkümüz var. Onu çalalım.
Hem çalalım hem oynayalım.
Hem çalıp hem oynayalım.
Evet, hem çalıp hem oynayalım.
Biz çalalım e, bayanlar.
Bayanlarımız oynasınlar.
Evet. Hadi.
Evet arkadaşlar, buyurun.
Bizim yollarımız devam.
Hadi ablalarımız gelsin. Neredesiniz? Hadi hadi hadi.
Çifte de telli, pesneti belli, bir yar sevdi, o da taralelli. Ah ah yanıyorum ben, hiç donu göynek yanıyorum ben. Yelli, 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 yelli yam. Ah yelli, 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 aygınım ben, baygınım ben tetelliye. Aygınım ben, baygınım ben tetelliye.